Değerli kardeşimiz, değerli abimiz, güzel kardeşimiz Azat, o Şehmuz arkadaşımızın vasıtasıyla bize bile bir kümesini önerdi. Şehmuz abi dedi gel dedi, arkadaşım da gurbete çıkacak. İşi yok, vakti burada da geçiremiyor. Gurbete çalışma amaçlı gidecek. Gel dedi bu dostumuzu bu kuşlarını al dedi, kuşları güzeldir. Özellikle anlatıyor, kuşları güzeldir dedi. Şehmuz da şahittir.
Doğrudur.
Baba bana kuşları önce kutumuzu böyle al, kuşları bana çift çift verin.
Geleyim abi.
Yaklaş sen Cemil. Yaklaş baba. Sen bana böyle çift çift ver. Anlat anlata ver. Şimdi bu tane dişidir.
Abi böyle tayini dişidir abi.
Ha abim.
Bu kuşum çok değerli bir abiden bana gelmedir abi. Bu kuşum ben uçurmamışım.
Tamam abi.
Sadece yatırmışım yavru için.
Tamam abi.
Yavrusu da kısmet olmadığı vaktim sökük değil abi.
Peki bu sökük müdür? Sökük değil.
Ha, hazırdır yani.
Tamam abi. Yani yavruyu yumurta hazır etmişsin, sadece şey etmemişsin.
Kuşu her şey hazırdır. Uçurmamışım.
Uçurmamışsın. Hani getirdiğin zaman mı uçurmadın yoksa söktürmedin mi?
Evet abi.
Sökük geldi sana.
Söktürme. Yok, sökük de değil, yere yatırmışım abi. Bu kuş uçmamış, sadece yavruya alınmış.
Yere yatırmışsın, anladım. Sadece yavruyu almışsın.
Sağlam bir damar olduğu için kıymadığımız için yavruya yatırdık abi.
Anladım abim. Anladım. Bu da erkeğidir.
Ha.
Ver onu da bana abi.
Bu da erkeği beyaz çırnaklıdır abi.
Arkadaşlar bu da erkeğidir. Bu ikisidir. Bu erkek nedir? Hazır mıdır?
Erkeğim söküktür abi.
Hazırdır.
Hazırdır kuşum.
Maşallah.
Ha.
Rengi şekli güzel. Bu ikisi çifttir. Değerli bir abiden sana geldi.
Çüttür abi. Değerli bir abimizden bu an geldi. Valla kısmet olmadı yavruya alayım. İşten düşten dolayı gurbete gideceğim için şeyhimiz arkadaşım dedi. Yani bir abimiz, değerli bir abimiz var. Ona önereceğim. Ben de seni takdim ettim kafesime abi.
Evet sağ olsun ola şovumuz şey etti abi. Allah razı olsun.
He abi. 11-12 tane taklacımdır. Hepsi de birbirlerinden değerlidir. Şimdi çüt çüt size sunacağım.
Ne güzel.
Bu kuşları alan arkadaşıma hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Gönlü ve içi rahat olsun.
Tamam abi. Attı bunları içine. Ver abi bir takım daha.
Şeyhimiz abi o bas çakmalıydı.
Arkadaşlar güzel kuşlardır. Adam kendisi gurbete gittiği için ister istemez zaman yok burada.
Deniz abi ben bu kuşu görmüşüm.
Bunu sen izlemişsen şovumuz.
Ha, ben bunu izlemişim, bu kuş çok güzel.
Bu erkek olandır.
Niye bu?
Evet abi, erkek olandır.
Bu erkek biberidir, dişisi basmalıdır.
Ha.
Dişi de söküktür, korkudan vallahi dişiye firketten vurmuş.
Aynen abi.
Ha.
Firketten vurmuşam.
Bu erkek şey dişi söküktür.
Ha.
Korkudan uçuramıyorum.
Uçtuğu zaman inmiyor.
İkisi de hazırdır.
Ha.
Bak ikisini de izlemişim.
Ha.
Bu kuş 5 saat fazla havada kalıyor.
Hı.
Bu kuş basamıyor ama.
Yani indiremişsiniz.
İndiremiyorum diye.
Ha, çok havada kalıyor.
Kalktığı zaman 4-5 saat havada kalıyor. Baş maçları nasıldı bunların?
4-5 saat havada. Abi 14-15 5 14-15 baş yapar. 6-7 taklala çıkar.
14 6-7 takla.
5 saat havada kalır. Kuşun her rotası, her şeyi mükemmeldir abi.
Yani atış matışları kaç metre gider ortalama bu?
Atışı, her şeysi tam gelir atışına vuruyor. 15-20 metre ortalama çıkar abi.
15-20 metre gider.
Evet abi.
Arkadaşlar anlatıyor. Şovumuzda kendisi de zaten izlemiş Azat'ın kuşunu.
Bu erkek için anlatıyor ya.
Arkadaşlar bu erkek kendisi şovumuz izlemiş diyor.
Erkek için anlattım.
Dişi de diyor zaten 15-20 metre gidiyor. 6-7 taklayla mı gidiyor?
Evet abi.
6-7 taklayla gidiyor. İkisi eştir.
Bu 20 seferi sağlamdır abi.
20 seferi sağlamdır.
Ha, 20
Bunun
Aynen abi.
çok
20 seferi
Bunun 20 saat, çoğu nefesi 5 saat havada kalıyor.
nefesi 5 saat fazla havada kalıyor.
Nefesli bir hayvandı.
anladım.
Ben bunu anlattım sana, biberi anlattım.
He.
Basmalı yani uçurduğum zaman yani ben bu kuşun peşindeyim abi.
Anladım.
Damda asker oluyor sana bekliyorsa.
Damda asker oluyor. Ben bu kuş.
Ha, o kadar geç
He.
Hayvan gezi, derin gezi öyle var ya.
şeydir. Derin gez
Çok
Yani bura
yani
dehşet gezi.
çevremde de gezmiyor.
kaybol gözden.
Kayboluyor gidiyor.
Anladım. Güzel bir takım arkadaşlar. Böyle göstereyim.
Vallahi elim de var etmedim götüreyim kümese.
Da çağırmışık seni.
Valla yani alan kişi hayırlı görsün artık, yapacak bir şey yok.
He. Yo valla Deniz abiyi çağırdım. Ben Deniz abiye takdim ettim.
He. Allah razı olsun.
Ona da hayırlı oluyorsun.
Allah razı olsun.
Alan kişiye de hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Eşeğimiz o
Meskileri de vereyim.
Miskiler.
miskileri ver.
Miskiler de güzeldir ama maşallah.
Miskilerim çok güzeldir. Orijinal Mardin kuşu da ben Mardin'de arkadaşım bana hediye getirdi bunları.
Bunları hediye getirdi.
He. Abi miski bu erkeği olan değil.
Ha, o yuvarlamadı.
Ha. Bu erkeğim yuvalamadadır.
Bu yuvarlamada dediğin erkek bu değil ki uçurdun yuvarlama.
Uçurdu. Aynen abi pot etmişim, yuvalamadadır bu kuş.
Ha. Bu kuş yuvarlamadadır.
Evet abi.
Arkadaşlar bu erkekimiz yuvarlamadadır. Kendisi uçurmuş, yuvarlamadadır bu erkek. Bu teki de budur.
Dişisidir, uçurmamışım abi.
Dişi uçurmamışsın.
Yerde kalmış abi.
Yerde kalmış. Arkadaşlar bu ikisi takımdır. Böyle göstereyim. Erkek de aynı yuvarlamadadır. Güzel bir soydur.
Aynen abi.
Kendisi zaten anne babası da sende miydi bunları?
Anne babası arkadaşımdadır abi.
Arkadaşlar biliyorsun, izlemişsin.
Çok değerli kuşlardır, ben izlemişim soyuna.
Anladım.
Mardin'de ben bu kuşları izlemişim abi.
Anladım abi. Böyle bir takım.
Ben ana babasını izlemişim.
Ha, arkadaşlar bu Azat'ın anlattığı gibi güzel anne babasını izlediği bir takım. Ver bunları da arkadaşlar. Ver bir takım daha.
Böyle bir mavi takımı vereyim abime.
Ha, bu mavi takım nedir mesela?
Ha.
Bu hazır mıdır?
Bu hazırdır abi.
Bu erkek hazırdır.
Bu erkeğim hazırdır abi.
O da dişisidir.
Dişisidir abi, o da hazırdır abi.
Ortalama bunlar kaç metreye gider?
Ne? Abi ortalama bu hayvan 20 metre gider.
Hı.
17-18 başıyla gelir. Başını da hepsini rotasına çizer. Tab yerine vurur gider bu hayvan.
Erkek.
He.
Yani 15-20 seferi sağlamdır.
Sağlamdır abi.
Ha.
Seferleri sağlamdır.
Metrajları nedir bunların?
Metrajları abi 20 metreden altında çıkmaz bu hayvan.
20 metre altına.
Yani bu hayvan bu 25-30'a kadar gidiyor. Ha, ben bu hayvanı da bunlar bana Siverek'te bana hediye bir tane abi sağ olsun ile getirdi bana bıraktı.
Maşallah. Anladım. Ayağında marka yok ha.
Benim kuşlarım farklı farklı memleketten bana gelmiş abi.
Ha, özel olarak istedin.
Özel olarak ben seçeceğim.
Değerli abilerinden istemişsin.
Ha, değerli abilerim de istemişim, onlar da kendi soylarından bana heresinden bir çüt vermiş.
Hani bunları da sen devam etmişsen, izlemişsen uçur.
Ben izlemişim bu kuşları. Bu kuşlarım da hepsi birebir yani hakkını veriyor abi.
Soyları veriyor, hakkını veriyor.
Soyları da sağlamdır, hakkını da veriyor.
Ha. Bu dişisidir. Bu dişi mesela dişi nasıldı? Dişi hazır mıydı bu dişi de?
Dişi hazırdır, dişi de.
Bunları sen söktürdün değil mi burada?
Evet abi, bunlar kızmakken bana geldi, ben söktürdüm.
Kızmaken geldi, sen söktürdün.
Aynen abi, bunları ben uçurmuşum.
Peki atış matışları nasıl bunların?
Atışları da güzeldir abi. Ha, mükemmeldir atışları.
Mükemmeldir diyorsun. Bunun kaç seferi var mesela?
Abi dişinin ben dişi yok vaktim olmadığı için abime böyle söyleyeyim yani 10 15 seferi sağlamdır.
Hı.
Gelse de yani atışına vurur gider.
15-20 seferi sağlamdır. He.
Yani sağlamdır.
15 seferi sağlam. He, sazlıdır soylarında.
Alt sazlıdır soylarını.
Bunların yavruları var mı sende?
Bunların damarı var, mavi damarı var bende. Şu an hepsini takdim edeceğim abime.
Hangisidir? He. Tamam abi. Ver bunları da bize.
Al, al abim benim.
Arkadaşlar bunlar kendisine Siverek'ten gelen bir dostu, değerli bir abesi yani yaşça kendisinden büyük. Yavruyken göndermiş, kendi kendine söktürmüş arkadaşlar. Güzel bir takımdı, sazlıdır dişi. Alan arkadaşlar bu dişiyle bu mavi kaçırmasın. Kuşlar güzeldir. Ondan sonra abim benim.
Abi size böyle bir dişi püskürek takdim edeyim.
Bu püskü rengi nasıldır?
Çüt erkeği de mavi sineklidir.
Mavi sinekli erkeği.
Abi bunu da çok yine değerli bir arkadaşım bana bunları hediye getirmiş.
Anladım.
Bunları kızmaken getirdi bana. Daha yani heykelken getirdiler bana.
Anladım. Erkekken.
Meskilerle bunlar da aynı kişinin kuşu.
Aynı kişinin kuşu.
Aynı kişinin kuşlarıdır.
Sen
Ha, meskiler.
Aynı.
miskilerle bunu aynı kişinin kuşudur.
Mardin kuşlarıdır abi.
Ha.
Bunun seferi 10 numaradır abi.
Anladım. Bu hazır mıdır?
Bu hazırdır abi, söküktür.
Anladım abi. Bu söküktür. Bu erkek.
Erkeği o kadar uçuramadım abi. Sökük değil erkek, öyle diyeyim. Yatırdım erkeği.
Anladım.
Ha.
Yani korkudan yatırdım ha, yani şeyden değil yani.
Yani uçurudun, izledin.
İzledim, baktım hayvan yok, kaybolacak, yazığım geldi diye uçurmadım.
Anladım. Arkadaşlar anlatıyor Azat kardeşimiz.
Ha.
Bu erkeği ben korkudan diye kaybolacak diye ayağına da mavi bir boncuk atmış görüyorsunuz böyle. Kaybolacak diye korkudan dedi benim kuşumdur.
Kardeş.
Üzülürüm kaybolur. O yüzden dedi ben kuşumu diye yatırdım. Ben maviler çok hoşuma gitti. Bu anlattığım mavilerin şeyidir.
Mavilerim çok. Dava soyudur. Bak bunlar da ikinci soydu abime öyle takdim edim.
Soyudur.
Kenküllü vermiş bu sefer. Kuşlardan damardan damar boçuk beyaz veri, kenküllü veri abi.
Mavilerden düşen. He.
Bunlar da onların kardeşleridir abi. Bunların öz kademesidir.
İkisi erkektirse sanki o da erkektir.
Yok diş. He erkektir, o da erkektir abi.
Erkektir o da erkek. Ha, bu da erkektir. Bu da erkektir.
Aynen abi.
Bu iki erkek de dişisini yuvarlamada kaybettin.
Bunun dişisini yuvalamada kaybettim. Aynen abi.
Yani kardeşini.
Kardeşini yuvalamada kaybettim.
He.
Abi da onun kardeşidir.
Anladım abi.
Maviler hepsi tek soydur. Hepsi de 10 numara kuştur. Yani alan abimize, kardeşimize yani böyle kuşlar yakışır.
İyi. Ne mutlu.
Böyle güzel kuşlar yakışır.
Arkadaşlar vallahi adam güzel söylüyor.
Yani bize yalan yok.
Kuşları ikisi de güzel. Kuşları da güzeldir. Vallahi odur anlatıyor. Alan arkadaşımıza dedi bir hayırını görsün dedi. Benim zamanım yok. Vallahi kuşları da maşallah.
Valla gurbete gideceğim için.
Bu ok anaçların yani deminki attığımız kartların yavrularıdır.
Kardeşleridir abi.
Ya deminki attığımız. Ha.
Aynen demek ki attım maviler tek soydur.
Tek soydur. Anladım abi.
Aynen abi.
Ha. Tamam abi.
Ha, tamam. Yok abi valla bunlardır abi.
Kalmadı kuşu. Ha, toplamı ne etti abi? Zaten kümesi arkadaşlar kümesi komple süpürdük. Bir şey kalmadı.
Yok valla gurbete gideceğim için.
2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. Arkadaşlar 12'dir.
Aynen abi.
Cuma akşamı arkadaşlar saat 9'da canlı yayında güzel kardeşimiz Azat'ın kuşlarını getireceğiz. Size takdim edeceğiz. Allah var. Ola kuşları güzel, ben beğendim. Ola şovumuz önerdi dedi güzel bir kardeşimizin kuşları da iyidir. Allah'ın izniyle kısmet olursa cuma akşamı saat 9'da yayına atacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.